Hadi bu çok sağlıklı ve lezzetli fit böreğimizi yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı ve yufkasız bir börek yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Öncelikle baharatlarımızdan başlayalım. Birer çay kaşığı olmak üzere tuz, karabiber ve pul biber kullanıyoruz. 1 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet yumurta, 150 gram süzme peynir, isterseniz lor ya da beyaz peynir de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı yoğurt ve yarım kilo da ıspanağım var ve taze soğanlarımızın sadece yeşil kısımlarını kullanıyor olacağız. Ben hemen başlıyorum. Ispanaklarımızı doğramakla başlıyoruz. Ispanaklarımızın saplarını doğramıyoruz sert oldukları için. Sadece uç kısımları yeterli. Taze soğanlarımızı da ince ince doğruyoruz. Ve ıspanaklarımızın suyunu güzelce sıkıyoruz. Evet, ıspanaklarımızın suyunu iyice sıktık. Sıkmamızın nedeni de yaptığımızda içinde sulanmaması. Eğer suyunu sıkmazsak suyunu bırakır ve böreğimiz çıtır çıtır olmaz, sulanır. Ben şimdi başlıyorum. Öncelikle zeytinyağı, un, yoğurt ve yumurtamızı ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Mısır unu, baharatlarımız ve taze soğanımızı ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi de ıspanağımızı yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya başlıyoruz. Her eklediğimizde tekrar çırpıyoruz. Ve son olarak peynirlerimizi içine ufalıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Tepsimizi sıvı yağ yardımıyla güzelce yağlıyoruz ve bütün karışımımızı üzerine ince bir tabaka halinde yayıyoruz. 180 derece fırında 30 dakika pişiriyoruz. Üzeri için 100 gram kaşar rendeliyoruz. Fırından çıkardık. Çok güzel şekilde pişti. Şimdi üzerine rendelediğimiz kaşarları serpip tekrar fırınlıyoruz. Kaşarlarımız eriyene kadar fırınlamamız yeterli. Böreğimiz artık pişti. Dilimleyip hemen servis edebiliriz. Çok sağlıklı, harika bir börek oldu. Bakın içi çok güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle denemelisiniz. Fit böreğimiz artık pişti. Servis edebiliriz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.